Sevgili balıklar, hepiniz hoş geldiniz. Malumunuz ben tüm yorumlarımı Vedik Astrolojiye göre yapıyorum. Özellikle yükselen burcunuza göre dinlediğinizde bilgilerin çok daha sizin için tutarlı olduğunu göreceksiniz. Gene ay burcunda dikkat edebilirsiniz. Malumunuz zaten Satürn şu an iki türlü de sizi zorluyor olmalı. Ee, eğer Vedik Astrolojiye göre bilmiyorsanız burcunuzu, e, benim YouTube kanalımda gene bu sayfada nasıl bulacağınızla ilgili, e, içerikler var. Oradan izleyerek bulabilirsiniz. Hadi bakalım, e, sizi bu on yedi Şubat tutulması nasıl etkileyecek? Hemen notlarımı açıyorum. Şimdi yani bu tutulma aslında iki bin yirmi altı yılının en gizemli, en derin, belki de sizin için en ruhsal dönüm noktası olacak. Çünkü, e, neden bu kadar mistik? E, on ikinci evinizde, yani baya bavga, yani kayıplar ve harcamalar diye geçer Sanskritçe'de on ikinci ev. Yani korkmayın ama Vedik astrolojide hani kayıp demek değildir on ikinci ev. Yani burası öyle denir de öyle değildir. E, kayıplar da bazen kazançtır, onu da anlatacağım zaten. E, burası aynı zamanda rüyaların, bilinçaltının, uzak diyarların, e, ilahi olanla baş başa kalmanın, maneviyatın da evidir, ruhsallığın evidir, mokşanın evidir. Ve burada aslında bize, e, yani size hatırlatmaya çalıştığı nak-, e, Dhanishta Nakşatrası'nda geçtiği için biraz diyor ki derin bir sessizlik, hani bilinçaltınızdaki o sizi uyandırmaya çalışan duygu ve düşüncelere biraz yakından bakın diyor. Korkularınıza yakından bakın. Birazcık hani size rüyalarınız ne anlatıyor? Rüyalarınızı bir yazın bakalım. Ne görüyorsunuz? Ne hissediyorsunuz? Bu dönem sizde nasıl açılımlar yaratıyor? Yani biraz hani bilinçaltınızdaki bir hani ruhsal temizlik dönemidir. Biraz bir yakından bakalım. Hadi gelin. Şimdi Dhanishta davuldur sembolü. Ee, yani şimdi normalde Vedik astrolojiye göre nakşatralara baz almadan tutulma yorumu yapmak çok eksik kalır. Bizde yani normalde hani böyle burç, işte kova tutulması falan diyorlar ya, bizde nakşatra, hani Dhanishta tutulması böyle yorumlanır. Şimdi Dhanishta'nın çok daha derin bir anlamı vardır. Ee, içi boştur. Ee, davul biliyorsunuz sembolü davuldur ve içi boştur. Vurdukça çok ses ve gürültü çıkartır. Yani içi boş hep öyle değil mi? Çok ses çıkartır. Burada da aslında biraz teknik olarak baktığımızda güneş ruhumuz, ay zihnimiz. Yani bu tutulmaya ikisi eşlik ediyor. Kontrolümüzün dışında olan on ikinci evde tutuluyor. Yani bilinç dışı olan bir alanda tutuluyor. Aynı zamanda on ikinci ev Vedik astrolojide izole edilmiş mekanları temsil eder. İşte hastane, aşram, yatak odası ya da kendimizi çektiğimiz, yalnız kaldığımız alanları sembolize eder. Bu yüzden Dhanishta'nın içerisinde ritim, müzik ve zenginlik vardır. Yani zenginlik ve şöhret isteyen eee, balıklar biraz inzivada kalmaya, biraz iç sesini dinlemeye, dış dünyada sessizleşebilirsiniz ama iç dünyanız aslında gürültülüdür. Dhanishta diyor ki burada bastırdığınız korkular, eski travmalar, hani ben değerli miyim soruları bilinçaltınızda aslında yüzeye rüyalarınız sebebiyle ya da hani korkularınız sebebiyle bu yıl hücum edecek ve tutulma dönemleri de bunu çok destekleyecek. Yani işte değersizlik, suçluluk, parasızlık, yalnızlık neyse hani o bastırdığınız bunlar top seviyede ortaya çıkacak. Tutulma dönemleri hani uykusuzluk, kaygı, vesvese olarak artabilir bakın. Yani burada çok dinleyeceksiniz aslında kendini. Dinlemeniz gereken bir dönemdesiniz. Biraz sessiz kalıp kendinizi dinleyeceksiniz. Çünkü on ikinci ev bir kere size diyor ki yani burada, aaa, biraz hani, e, maddi hırslarınızı manevi bir amaca hizmet etmesi gerektiğini, özellikle kontrolsüz, kontrol edemediğiniz harcamalarınızın artabileceğini, bunlara dikkat etmeniz gerektiğini, ne anlatmaya çalışıyor yani bu giderler hakikaten bazen demek ki, e, kontrol edemediğimiz bir sürecin içerisinde miyiz acaba? Çünkü Satürn de birinci evde bir baskı yapıyor. Neyi kontrol edemiyoruz? Neyi kontrol etmek isteyip de edemiyoruz? Hayatımızda kontrolümüzün dışında olan neler var? Bunları bir, e, fark et diyor. Yani elinize bir kağıt kalem alın, bir yazın bakalım. Ayrıca, e, bu dönemde hayat size içini boşalt diyor ya. Zihnini boşalt ki hani artık biraz böyle maneviyata yönel, meditasyon yap, biraz zihnini boşalt. Çok kaygılısın, çok vesveselisin. Bu, bunlar aslında bize haberci şeylerdir. Yani ne olur genelde ne zaman, hani Allah affetsin ama hani Allah'ı ne zaman hatırlarız, ne zaman genelde daha çok dua ederiz? Başımıza bir sıkıntı, bir musibet geldiğinde değil mi? Allah'ım ne olur yardım et deriz, ne olur hani senden başka yardımcısı, bazen hani o çaresiz kaldığımızda ona sığınırız. Şimdi bunlar, e, özellikle Rahu'nun on ikinci ev transiti bu korkularla beraber size orayı hatırlatacak. Daha fazla yakınlaşmanız gerektiğini hatırlatacak. Dhanishta Nakşatrası zaten Mevlana'nın da hani, e, nakşatrasıdır, öyle bilinir. İçinizi maneviyatla, tasavvufla, ruhsallıkla, sufizmle, adı her neyse size iyi gelen farklı bir şey de olabilir inanış şeklinize göre, doldurmanız gerektiğini, yani bu kaygıları ve vesveseleri yönetebilmek adına da yani bu tarafa, yani bunu hatırlatacak size, maneviyatınızı hatırlatacak. Eee, ayrıca bu tutulmanın yöneticisi Mars, eee, Balık burcu için hani sizin ikinci evinizin ve dokuzuncu evinizin yöneticisi olduğu için on ikinci evde çok kritik bir noktada. Bir kere Mars hız demektir. on ikinci evde harcamalar hızlanabilir bu tutulmada. Ani dürtüsel, belki de gereksiz harcama yapma isteğiniz de artabilir. Ya da sizin kontrolünüz dışında hani sanki bir delik var da akıp gidiyormuş gibi hissedebilirsiniz maddi konularda. Eee, ayrıca uyku ve rüyalar gerçekten çok böyle hani eee, uykusuzluk ya da çok canlı mesajcı rüyalar, belki karabasan, zihninizin geceleri bir türlü durmaması gibi şeyler olabilir. Önerilerim olacak. Felaket senaryosu gibi dinlemeyin. Aman hani, eee, yani astroloji aslında bize şöyle, İbnül Arabi de bunu söylüyor ya, biz uyanana kadar gezegenler bizi yönetir. Biz uyandıktan sonra gezegenler artık bizim hakimiyetimize girer. Burada bir farkındalık adına, yani bunların hepsini yaşamak zorunda değilsiniz, yönetebilirsiniz bu süreci. Ama hani korku, e, pompalamak istemem asla. Ama dikkat edin de derim yani bu noktada. Neyse dümdüz söylüyorum size. Ayrıca, e, on ikinci ev görünmeyen düşmanları da yönetir, e, ve arkanızdan iş çevirme, sizin kuyunuzu kazma, yüzünüze gülme. E, ancak korkmayın, on ikinci evdeki gezegenler, e, burada size, e, Dhanishta Nakşatrası'ndan dolayı düşmanların kendi kendine ifşa etmesini sağlar. Bu tutulma size bir anda bir uyanış getirir bu noktada. Yani pat diye gizledikleri, sakladıkları ne varsa gün yüzüne çıkabilir. Yani olumlu potansiyeli ne biliyor musunuz bu tutulmanın? Bir, yurt dışı, iki, spiritüel konular. Hangi alandaysanız ikisini destekler. Birincisi, eğer olur da yurt dışı ile alakalı bir şeyiniz varsa böyle bir seyahat durumunuz açılabilir. Okyanus aşırı seyahatler olabilir ya da böyle, ım, seyahat, yani farklı bir ülke yaşama niyetiniz vardır. Vize başvurusu yapmak, yurt dışına taşınmak, ithalat, ihracat yapmak, uzak bir ülkeye spiritüel yolculuk yapmak da olabilir. Yani kadersel kapıyı açan bir yolculuk olacak bu tutulma. Ancak biraz hani bu süreçte Merkür de eşlik ettiği için evrak işlerinizde, pasaportta kayıplar, gecikmeler yaşanabilir. Her şeyi iki kere kontrol edin, olur mu bu tutulma döneminde? Ekstra ekstra, e, kontrolünüz içerisinde olsun. Ayrıca meditasyon yapmak, yoga yapmak, alternatif dahilinde işte, e, namaz kılmak hepsi çok iyi gelir. İnanılmaz derece yani böyle derin transa geçmeniz, e, içsel, yani normalde çok yıllar <laughs> süre, sürecek bir içsel arınmayı birkaç haftada yaşamanızı sağlayabilir. Öyle bir yoğun süreç olacak sizin için. Biraz böyle şey olabilir, e, on ikinci ev yalnızlığı sever. Bu tutulma döneminde biraz böyle, e, çevreden uzaklaşmak, telefonunuzu kapatmak, kendinizle kalmak zaten iyi gelir de. Hani eğer eşiniz, ortağınız hani varsa bu durumdan şikayetçi olabilir. Hani, e, artık eskisi gibi davranmıyorsun, niye böylesin, ben soğudum mu, bir şey mi oldu, biraz sizi böyle dürtebilirler, niye böylesin sen diye. Yorumları dinletin, <laughs> ona yükselenine göre de dinletin. E, sizi anlayacaktır. Yani çok kolay bir süreçten geçmiyorsunuz, onu dürüstçe söyleyeyim. Satürn tam tepenizde bir de. E, bir de eğer saklanan sırlar varsa şayet duyulabilir, gizli kalmayabilir. Sizinle ilgili olabilir, sizin sakladığınız bir şeyler olabilir, söyleme gereği duymadığınız bunlar ortaya çıkabilir. Aslında sizin için on yedi Şubat, e, tutulması ruhsal bir detoks zamanıdır arkadaşlar.
Mümkünse bakın bu süreci sıkıntılı yaşamak istemiyorsanız eğer, yani bir sadaka bin belayı kovar derler. Bu süreci en kolay, en yumuşak şekilde atlatmak istiyorsanız bağış yapın. Yani on ikinci evin en büyük ilacı vermektir. İhtiyaç sahiplerine, hastanelere, yaşlı bakım evlerine yatırıp yat, şey yapmak, ufak tefek olsa bağış yapmak ya da olabilir hiçbir şey yapamıyorsanız işte, e, sadaka, hani bir hayvana, bir sokak hayvanına bir kap su vermek, gene o bile sizi, e, buradaki yaşayacağınız sıkıntılı süreçleri yumuşatır, etkisini azaltır arkadaşlar. Müzik dinlemek, tasavvuf, sufizm, meditasyon çok iyi gelir. Balık burcu ve on ikinci ev ayaklardır. Ayaklarınıza çok iyi bakın. Ee, yani ayaklarınıza özellikle hani sıcak tutun, işte ne bileyim suda bekletin, iyi gelecek, işte ayaklarınızla ilgili bakımınızı yapın, çok iyi gelir. Rüya günlüğü tutun. Rüyalar sizinle aslında bilinçaltınız rüyalarla konuşacak. Gördüğünüz sembolleri yazın. Bakın sembol benim çok çok önemsediğim bir nokta. Asırlar boyunca kolektife hizmet eden aynı semboller var. Bakın çocuk resimlerini bile incelerken arketipsel olarak güneş babadır, ay annedir. Hani anneyi çocuk nasıl görüyor diye baktığımızda ay resmine bakarız. Bakın bunlar düşünebiliyor musunuz? Asırlardır ortak semboller bizde. Yani, e, kolektiften aktarılan. O yüzden sembolleri yazın. Semboller çok önemli. E, bunlara dikkat edin. Bırakın ne varsa da hani artık, e, bir şekilde bilinçaltınızda falan çıksın gitsin. Ağlayın, üzülün, yaşayın. Biraz kendinizde kalın. Orayı çözün arkadaşlar. E, bu tutulmayla beraber güzellikler açılsın sizin hayatınızda. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın sevgili balıklar.